Hepinize selam dostlar. Bugün sizlerle beraber Osmanlı İmparatorluğu serimize tekrardan devam ediyoruz. Hatırlarsınız önceki bölümlerde Memlükleri e, ultimatomla kendi topraklarımıza katmıştık. Karadeniz'i sadece şu toprak dışında tamamen kendi elimize geçirmiştik. E, ve ayrıyetten de e, Macaristan'a almıştık. Ve sonraki bölümde Haçlı Seferi yapacağız demiştik. Fakat onu şu anda yapar mıyım bilmiyorum. E, ama büyük ihtimalle yani yapacağım. Sa- dalacağım büyük ihtimalle Avusturya'ya. Zaten Avusturya'ya daldığımda otomatikmen şöyle bir bakıyorum. Fransa girecek savaşa. Eee, buradaki bildiğin yani biz buna Kutsal Roma diyelim eğer böyle bir topluluk görürsek Kutsal Roma bize dalacak. Tabii hepsi farklı ülke ama e, onlar bize dalacak ve e, aa, aa, Litvanya da geliyor. Litvanya da onun vasalı. Ya bu Avusturya neymiş ya? Valla hepsini e, Avusturya'yı yıkıp vasalım yapsam hepsi özgürleşecek. Yani büyük ihtimal hepsi birbirine girer. <laughs> Neyse tamamdır. bir, iki, üç, dört, beş. Bur Bence Haçlı Seferi'ni sonraki bölüme bırakalım. Bu bölümde daha farklı şeyler yapabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi şuraya beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş. Ee, beşer ordu dizelim de. Şöyle biraz ee, nüfus yatırımı yapayım ben. Şey vardı. E, e, Türkiye serisi kaçıncı bölümde hatırlamıyorum ama ben böyle çok dalmıştım. Tur atlıyorum bir yandan. Sonra param bitti. Otomatikmen artıya geçti. Araştırma olduğu için. Sonra ben de diyorum, aa, niye araştırmayı kısmış? Sonra gene açıyorum. Bir ara oldu böyle bir şey. Hem de üç kez üç kez falan tekrarlandı. Neyse bir tane tek geldi ya, şaka gibi. Teknoloji için neredeyse bildim bir milyon harcıyoruz. O kadarlık bir şey geliyor. Sanırsam az önce beynimi kaybettim. Ben mal yatırımı yapıp neden araştırma söylüyorum? Neyse. Benim biraz kafam karıştı. <laughs> Şimdi bunları da şöyle gönderelim. Aşağıya benim için yeni seriler yazın lütfen. Bir kişi bile olsa alırım.
Evet. Biraz doğuda üretelim. Doğunun nüfusu yok. Bir de oyunda bir sürü şehir birleşik, bir, bir sürü şehir yok. Niye böyle hiç anlamıyorum. Ay. Şu an bir de biraz da Safeviler için asker topluyoruz. Çünkü hiç savaşmak istemiyorum şu anda. Ee, o yüzden direktmen ultimatomla almak var aklımda. Tamamdır. iki yüz bin var artık. Böyle vasalım olurlar mı? Vallahi oldular. İlişki geliştir çabuk. Çabuk ilişki geliştir. Çabuk çabuk ilişki geliştir. Her tur otuz beş tura yükseltiyoruz. Ee, bağımsızlık ilan etem-, edememeleri lazım. Eğer bağımsızlık ilan ederlerse olmaz. Hiç olmaz. iki yüz bine düştüler ha. Vay be. Safevi'yi düşürdüysek biz daha neleri düşürürüz. Şimdi diyeceksiniz neden iş geliştiriyoruz? İlhak etsene. Gerçi niye öyle diyor, diyor. Yani niye öyle diyorsunuz harbiden? <laughs> Benim aklıma ne geçiyor? İzleyenlerin hiçbirini bilmediğimi yok. Bence özür dilerim ya, ben bir şey demedim. Hadi be. Kaça kadardı? bin altı yüz dokuz. Az kalmış bayağı. E bitti. Tamam, şimdi bir ultimatom deneyeceğiz. Şöyle bir. Eğer kabul etmezlerse direkt ilhak. Aga. Tamam, ilhak. Basit. Abi Osmanlı ile ultimatom yapmak acayip eğlenceli ya. Neyse. Ultimatomun gücü. Şimdi şuralara beşer bin asker dizelim. Şimdi ee, Safeviler düşünüyor ki biz ne yedik şimdi lan? Alt tarafı yüz binden iki yüz bine çıktılar diye köleleri oldu. Mem Memlükler yaşıyor mu? Bu arada bir müttefiği vardı. Kimdi? Gürcistan. Allah Allah. Asgör edeceğiz orada. Oh orada nüf. Allah bismillah. Abi ne yaptın ya? Da üretme orada. Hayır hayır ya. Orayı nasıl unutabilirim? Hicaz niye bana dalıyor? Lan Hicaz ne alaka? Hayır onu bunu boş ver de Memlükler ne alaka? Allah taklaya geldik. Bir dakika. Gürcistan'dan deme içiyoruz şaka gibi ya. Tamam bundan sonra bittiler artık. Aa, bitmediler. Ya siz de şuraya toplanın ya. Arap seferine mi çıktık lan? Bunların hiçbirisi asimileli değil ki. Oh sonunda. Kaç kişiye karşıyız? Eminim ki baya fazla. Evet, Mekke Medine'ye de girişimizi yapıyoruz. Valla şekillendirmek için sadece Afrika kaldı ya. <laughs> Sanki. Hele bir bakalım. Aynen aynen. Sadece Afrika kaldı. Eminiz değil mi? Aa, aa.
Avusturya'dan toprak gerekiyor. Biz fazlasıyla yapacağız tabii. E şunlardan bir de şunlardan şu toprak. E, şu iki toprak lazım. Yoksa şu sadece bunların başkenti, bunların da heh, tamam. E, sonra bunlara dalıyoruz. Fizan ve Hafsiler. Sonraki bölüme bırakacağız onları. Avusturya'yı da en son bölüme bırakacağız büyük ihtimalle. Öyle gözüküyor. Bunlar da saldırabiliyoruz değil mi? Şimdi barış müzakereleri. Gürcistan'ı ver. Zaten buradaki sınır güzelliğimiz için Moğolistan iyi olur. Moğolistan diyorum. Pardon, Moğolistan dedik. Gürcistan. Benziyorlar isimleri. Buraları da almamız gerek. Buraları da tabii ki de. Mekke, Medine. Evet, başka bir şey yok. Alıyoruz. Bu kadar. Basit. Ama hiçbir yerde asimilelim, asimile yok. Yalnız bura nere? Lan! <laughs> Lan bu nereden geldi? Bizim Safeviler Ragusa'yı almış. Ragusa bize armağan mı edildi lan? Şöyle Kars'a doğru toplayalım askerlerimizi. Hmm. Evet. Fazla konuşmuyorum ya. Gene bana montaj çıktı. Ben niye konuşmuyorum ki? Ay. Şimdi ise bu seri ya dört ya beşte bitecek eminim. Şuraya şimdi gel. Şuraya yirmi, otuz, şuraya otuz bin koyalım. Buraya da yirmi bin. Şimdi beş, beş, on, on beş, yirmi. altı, on, altı, on iki, on sekiz, yirmi dört. Altışar da atalım.
Zaten karadan çok dalmayacağız. Full denizden dalıyoruz. Üzgünüm abi ya. Niye bu kadar az konuşuyorum ben de bilmiyorum. Evet, bundan sonra hızlandırma yapmayacağım. Şu anda. Tunus'un alınması lazım. Tunus'un alınması lazım. Evet, Tunus'u alabilecek miyiz? İzliyoruz. Ve Tunus'u aldık. Abi tamamdır. Tunus'u aldık. Okey. Tunus'u aldık. Tunus'u aldık. Tamamdır. Barışı imzaladım. Toprakların çoğunu şöyle asimile edelim. Şurada da asimile edilmeyenler kalmış ama onlar kendi kendine olur. Rastgele verdim. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum ben. Ee, ama ondan önce tabii ki de e, bütün eyaletlere sahip. Neresi? Ay, ay. Gerçekten bu eyalet için mi yapıyoruz her şeyi? Ve ayrıyetten şöyle bir şey. Tamamdır. Artık. Neresi lazım? Burası. Neyse. Ee, artık bu bölümün de sonuna gelelim. Ee, biraz hızlı bir bölüm oldu. Fakat bayağı büyümeyi başardık. Güle güle ve bay bay. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir. Güle güle.